İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Artsakh halkının haklarını koruma süreci yeniden başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri AGİT-Minsk grubunu yeniden canlandırabilir. Artsakh halkının geri dönüş hakkı A B D Kongresi'nde tartışıldı. Karen Melkumyan, kim yaşayacak? Zor bir seçim ve bir doktorun acımasız tanıklığı. Aşot Harutyunyan, Azerbaycan bölgesel barışa bir tehdit. Fayez Al Ghusayn, Ermenilere yönelik soykırımı belgeleyen Arap. Artsakh, Ermeni halkının oluşumunun beşiği. Artsakh Tarihi ikinci bölüm. Moskova'da Ermeni minyatür resim alanında bir ustalık sınıfı düzenlenecek. Küresel İkon Ödülü iki bin yirmi beş virtüöz kanun sanatçısı Marianna Gevorgyan'a verildi. Değerli Artsakh vatandaşları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi için gerekli belgelerin toplanmasının yakında yeniden başlayacağını bildirmek isteriz. Toplama Agatankeos Caddesi iki bölü iki adresinde bulunan Batı Ermenistan Yerevan temsilciliğinde gerçekleştirilecek. Belgelerini henüz teslim etmemiş veya ek bilgi sağlaması gereken tüm Artsakh vatandaşlarını bizimle iletişime geçmeye ve sürece katılmaya davet ediyoruz. Amacımız yerinden edilmiş kişilerin haklarını korumak ve uluslararası hukuk süreçlerinde temsil edilmelerini sağlamaktır. Faaliyetlerimiz hakkında daha fazla bilgi edinmek için lütfen aşağıdaki bağlantıyı takip ediniz. İsviçre Federal Meclis Üyesi Eric Vontobel, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne Artsakh'ta barış için İsviçre girişimini sundu. Girişim, yerinden edilmiş Artsakh Ermenilerinin geri dönüşü konusunu görüşmek üzere uluslararası bir konferans düzenlemeyi öngörüyor. Artsakh'tan yerinden edilmiş kişilerle bir araya gelen Eric Vontobel, geri dönüş haklarını destekleyeceğine söz verdi. Girişimin barışçıl hedefler taşıdığını ve diyaloğa dayandığını vurguladı. İsviçre parlamentosu olağanüstü bir dayanışmayla girişimi destekledi. Milletvekili Lucas Gayman ve Vontobel, Amerika Birleşik Devletleri'ni özellikle iki bin yirmi altıdaki AGİT dönem başkanlığı arifesinde bu süreci açıkça desteklemeye çağırdı. Lucas Gayman, evlerine dönmelerine yardımcı olacağız diye vurguladı.
Karen Melkumyan bir çocuk cerrahıdır. Yerevan doğumlu genç adam, Yerevan Devlet Tıp Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra iki bin on yedi yılında memleketi Artsakh'a dönmeye karar verdi. Stepanakert'teki Arevik adlı Çocuk Tabipleri Birliği'nde cerrah olarak çalışmış ve aynı zamanda genel müdürlük görevini yürütmüştür. Doktor Melkumyan, Artsakhlı çocukların yaralanmış çocukluklarını anlatıyor. Çocuk hastanesi ve sağlık personelinin abluka, savaş ve bir yakıt deposunun patlaması sırasında içinde bulundukları tarifsiz zor koşullara tanıklık ediyor. Azerbaycan, Orta Asya'da barış için ciddi bir tehdit oluşturmaya devam ediyor. Saldırgan askeri ve siyasi davranışları bölgesel istikrar için tehlikeli bir tehdit oluşturuyor. Bu koşullar altında Doğu Ermenistan'ın yalnızca dış tehditleri tespit etmesi değil, aynı zamanda ülke içindeki Azerbaycan nüfusunun tüm kollarını da açığa çıkarması aciliyet taşıyor. Herhangi bir gizli işbirliği veya dezenformasyon gücü ulusal güvenliğe zarar verebilir. Bugün barışı korumanın ve egemenliği korumanın önemli koşullarından biri iç ve dış tehditlerin açıkça kabul edilmesidir. Suriyeli aydın Fayez Al Ghusayn, Ermenilere yönelik soykırıma tanıklık etmiş ve bin dokuz yüz on altı yılında Türkler ve Kürtler tarafından Ermenilere karşı işlenen zulmü anlatan Ermenistan'a uygulanan Katliamlar adlı kitabını yazmıştır. Katliamların dinden değil ulusal nefretten kaynaklandığını vurgulamıştır. Eczacı ve aydın Yervant Dikran Karacan yıllar sonra kitabı bulmuş ve yazarı aramış, sonunda Şam'da onunla karşılaşmıştır. Yervant Dikran Karacan bu önemli tanıklığı dünyaya duyurmak için büyük çaba sarf etmiştir. Fayez Al-Hüseyin'in mezarından alınan toprak bir minnettarlık göstergesi olarak Soykırım Müzesi'nin anma duvarına yerleştirildi. Bilim insanlarına göre Artsakh, Ermeni halkının oluşumunda ve devletleşmesinde en önemli merkezlerden biridir. Vyacheslav Ivanov ve Tamaz Gamkrelidze, Hint Avrupalıların atalarının ana vatanının Ermeni yaylaları olduğu teorisini ortaya atmıştır. Amerikan araştırmacılarına göre Ermeniler yaklaşık dört bin üç yüz yıl önce Hint-Avrupa ana dilinden ayrılmıştır. Artsakh Ermenileri Armenosit antropolojik tipin en çarpıcı örneğini temsil etmektedir. Alman antropolog Rudolf Virchow da Gugak'tan Tartar Nehri Vadisi'ne kadar uzanan kadim halkların aynı kültürü paylaştığını belirtmiştir. Tüm bunlar Artsakh'ın tarihsel olarak Ermeni kimliğinin, kültürünün ve dilinin korunmasında önemli bir rol oynadığını göstermektedir.
Artsakh Tarihi Projesi'nin ikinci bölümündeki video. Moskova Doğu Edebiyatı Merkezi'nde Ermeni alfabesinin süs harflerinin oluşturulması üzerine bir ustalık sınıfı on Temmuz'da düzenlenecek. Ustalık sınıfına sanatçı Elen Zargaryan liderlik edecek. Zargaryan konuklara kuş figürlerinin resmedildiği minyatür bir resim olan kuş kaligrafisini öğretecek. Küresel İkon Ödülü iki bin yirmi beş bir üç Temmuz tarihleri arasında Atina'da gerçekleşti ve Küresel Sembol Ödülü Doğu Ermenistan'dan sanat yönetmeni Yerganyan olan Dağaran adlı antik müzik topluluğundan kanun sanatçısı Marianna Gevorgyan'a verildi. Ne yazık ki teknik nedenlerden dolayı Marianna ödül törenine katılamadı, ancak Küresel İkon Ödülleri Başkanı Prit Padmanabhan Nambiar'dan özellikle şu ifadelerin yer aldığı bir mektup aldı. Virtüöz kanun sanatçısı Marianna Gevorgyan'a Küresel Sembol iki bin yirmi beş ödülünü sunmaktan onur duyuyoruz. Bu, Yazarlar Başkenti Vakfı tarafından kültür ve müzik alanında verilen en yüksek ödüldür. Uluslararası alanda tanınmış bir virtüöz, kanun sanatçısı olarak yaptığınız önemli katkı, zengin Ermeni müzik mirasının dünyaya tanıtılmasına katkıda bulundu. Geleneksel sanata olan derin saygınız ve onu geliştirme ruhunuz, yüksek teknik ustalığınız ve derin duygularınızla sanatın sınırlarını aşıyor. Sunduğunuz sanatla Doğu Ermenistan'ın kültür elçisi oldunuz, nesillere ilham verdiniz ve kanun sanatını tüm dünyaya yaydınız. Bu ödül çalışmalarınıza ve müzik aracılığıyla dünyaya sunduğunuz sonsuz güzelliğe mütevazi bir övgüdür. Ödül töreni dünyanın dört bir yanından önde gelen doktorları, sanatçıları, iş adamlarını ve diğer profesyonelleri bir araya getirdi. Her alandaki en iyi temsilcilere ödüller verildi. Marianna Gevorgyan, müzik dünyasından bu ödülü alan tek Ermeni temsilciydi. Bu ödül töreni UNESCO, UNICEF ve Birleşmiş Milletler tarafından düzenlenmektedir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Irene Dura Kavadia, Başkanı ve C E O'su ise Prit Padmanabhan Nambiar'dır. Marianna Gevorgyan'ın yüz on beş ülkeden üç bin dokuz yüz elli katılımcıyı geride bırakarak Ulusal Müzik Aleti Kanunu saf Ermeni geleneksel performanslarıyla sunarak iki bin yirmi Dünya Folk Vizyonu yarışmasının büyük ödülünü kazandığını hatırlatalım. Fotoğraflar Hong Kong Bale Tiyatrosu onur fotoğrafçısı Tony Luke'a ait. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.